DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese tekrardan iyi akşamlar arkadaşlar. Ben araştırma uzmanı Zeynep Nilüfer Yiğit ve bugün 15 Aralık Cuma günündeyiz. Geleneksel piyasalar açısından haftanın son işlem günündeyiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kripto para piyasası bu haftanın geleneksel ve ekonomik takvimine göre bir miktar zayıf seyrettiğini söyleyebilirim. Bunun yanı sıra Bitcoin'de bir miktar gevşemeler yaşansa da şu anda hali hazırda 42.000 dolar seviyelerini koruyor. Ethereum'da da yine aslında bulunduğu bandı koruduğunu görüyoruz ve gözlemliyoruz arkadaşlar. Bunun yanı sıra bazı altcoin'ler için pozitif ayrışmalar yaşandı ve bunların da biraz sonra teknik görünümüne bakıyor olacağız. Bildiğiniz gibi de bu hafta ABD tarafından önemli ve kritik verileri aldık arkadaşlar. Dilerseniz hemen başlayalım. Cuma günü biraz hızlı yaşadık. Haftayı aslında hızlı yaşadık ve bunun değerlendirmesini yapalım. Önümüzdeki hafta bizleri neler bekliyor? Bir de onları düşünelim, değerlendirelim. Hemen başlıyoruz. Şöyle ki öncelikle salı gününden başlayalım isterseniz. ABD tarafında öncelikle çekirdek ve manşet enflasyon tarafına odaklanmış durumdaydık. Çekirdek enflasyonda beklentiler karşılandı diyebilirim. 0.3 olarak açıklandı veri. Bunun yanı sıra manşet enflasyon yıllık bazda yine beklentilere paralel olarak açıklandı arkadaşlar. Bir önceki Ekim ayının verisi 3.2 idi. Enflasyon düşmeye devam ediyor. İstihdam tarafında çok büyük bir beklenmeyen sürprizlerle karşılaşmıyoruz açıkçası. ABD tarafının istediği, FED tarafının özellikle istediği yönde ilerlediğimizi söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunun yanı sıra çarşamba gününe bir de odaklanalım isterseniz. Çarşamba gününe de odaklandığımızda öncelikle ABD tarafında üretici fiyat endeksini aldık. Beklentiler 0,1 olması yönündeydi. Gerçekleşen ise 0.0 olarak açıklandı arkadaşlar. Bir de akşam saatlerinde ABD tarafında Fed'in FOMC tutanaklarına, senenin son FOMC tutanaklarına ve basın toplantısına odaklanmıştık çarşamba günü arkadaşlar. Detaylara geçecek olursak aslında önümüzdeki aylarda olumsuz bir gelişme beklenmiyor ve artık kimsenin enflasyonun ve istihdamın artmamasını beklediğini söyleyebilirim. Bu inanç da hala devam ediyor. %2'lik hedef noktanın da devam ettiğini söyleyebilirim. Aslında buradaki tek risk resesyon arkadaşlar. ABD tarafının 2024 senesinde nasıl 2023 senesinde de sürekli hatta en başlarında resesyonu konuştuysak hala bunu konuşmaya alttan alttan söylemeye de devam ediyoruz. ABD tarafındaki resesyon kapıda gibi görünüyor. Uzmanların da söylediği, büyük global bankaların da söylediği noktalardan bir tanesi bu. Ancak resesyon gelmesi halinde zaten Fed para politikasını bu beklentilere doğru yönlendirecek ve yumuşatacaktır diye düşünüyorum. Aslında beklentiler de şöyle, Fed tarafının üyeleri özellikle Yapmış olduğu açıklamalarda kesinlikle 2024'ün son zamanlarında bir düşüş, bir indirim beklediklerini söylediler ve bu indirim bizim beklediğimiz gibi aslında atıyorum faizi 2,0 olarak açıklamayacaklardır gibi gibi düşüncelerde hakim. Hedefi aslında biraz daha uzun vadeli tutuyorlar ve 2025 sezonunda da senesine de uzatıyorlar diyebilirim. Şimdi devam edelim. Perşembe günü yine diğer bölgelerde de faiz kararı söz konusuydu. Bu arada çarşamba günü ABD tarafı faizi sabit bıraktı %5,50 ile. Bunun yanı sıra İngiltere tarafında da faiz sabit kaldı. Keza Avrupa bölgesinde de faizin <laughs> sabit bırakıldığını söyleyebilirim arkadaşlar. Bazen böyle dil sürçmeleri olabiliyor. Bunun yanı sıra ise Cuma günü de yine ABD tarafından PMI'lere odaklanmış olduk. Peki gelecek haftadan bizleri neler bekliyor? Bunlara da bir odaklanalım istiyorum. Salı günü Avrupa bölgesinden enflasyon verisini alıyor olacağız. Beklentiler 2.4 olması yönünde. Ekim ayı tarafında açıklanan veri ise 2.9'du arkadaşlar. Yani Avrupa bölgesinde de enflasyonda yine düşüşler bekleniyor diyebiliriz. Çarşamba gününe bakalım isterseniz. Tüketici güveni var ABD tarafında. Bunun yanı sıra yine İngiltere'de enflasyon verisine odaklanıyor olacağız. Enflasyon Avrupa'ya nazaran bir miktar daha zayıflayacak gibi görünse de beklentiler 4.4 olması yönünde arkadaşlar. Bir de haftaya bizim için, ülkemiz için önemli bir veri söz konusu. Faiz kararına odaklanıyor olacağız. Beklentiler yine 500 baz puanlık bir artış olması yönünde diyelim. ABD tarafının yine Perşembe günü gayri safi yurt içi hasıla yani ekonomik büyüme verisinin 3. çeyreklik verisi aslında yine revize edilmesi bekleniyor ve 5.2'lik bir veri açıklanması bekleniyor. Bunun yanı sıra Perşembe gününe de yine odaklanacağımız noktalardan bir tanesi işsizlik haklarından yararlanma başvuruları olacak arkadaşlar. Son olarak Cuma gününe odaklanalım isterseniz. İngiltere tarafında Noel var. O nedenle piyasalar kapalı, kapalı olacak İngiltere tarafında. Bunun yanı sıra genel itibariyle baktığımızda çekirdek kişisel tüketim harcamaları da ve konut satışları da ABD tarafında konuşulacak noktalardan bir tanesi arkadaşlar. Şimdi bu enflasyonun düşüşü bir miktar düşüşü zaten 3.1 açıklandı bildiğiniz gibi. Bunun yanı sıra ABD'nin faizi arttırmayıp güvercin bir şekilde faizi sabit bırakması gibi unsurlar birleşince dolar endeksinde bir miktar gevşemeler yaşandı arkadaşlar. Bunu da size söylemekte fayda var. Şimdi endekslere geçelim. Özellikle ülkemiz tarafındaki endekslerde haftalardır sert düşüşler devam ediyor arkadaşlar. Bu düşüşün kırılma noktasından bir tanesi bildiğiniz gibi İsrail ve Filistin Savaşı ile alakalı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu açıklama sonrası satışlar gelmişti ve satışlar hızlanmıştı. Hatta derinleştiğini de söyleyebilirim. 7500'lere kadar sarkan bir Borsa İstanbul tarafı vardı.
Bunun yanı sıra bu hisselerde, yani kağıtlarda, şirketlerde daha çok derin hissediliyordu diyebiliriz. Haftanın son işlem gününde ise Borsa İstanbul tarafı BIST 100 endeksi özellikle hafta 2.31'lik bir artışta, yani 7993'te 8000 puanın sınırında kapattığını söyleyebilirim. Önümüzdeki hafta neler yaşanacak? Zaten bizim ülkemizde de faiz kararı açıklanacak bildiğiniz gibi. Bunu hep birlikte inceliyor olacağız arkadaşlar. Zaten hep söylediğim gibi senenin son günlerinde borsa yatırımcısı bir miktar daha iştahını düşürüyor ve farklı enstrümanlara yöneliyor arkadaşlar. Haftanın son gününde ABD endekslerine de odaklanacak olursak Dow Jones endeksi 37.249 puanda, S&P 500 endeksi 4724 puanda, Nasdaq Teknoloji Endeksi ise 14.842 puanda olduğunu söyleyebilirim. Son olarak bir de ons altına bakalım isterseniz. Ons altında 2000 puan üzerindeki fiyatlamalar gerçekleşti. 2000 doların, özür dilerim. Şu anda ise 2034 dolar seviyelerinde fiyatlandığını söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi kripto paralara geçelim isterseniz. Öncelikle market cap'imizde bir miktar düşüş yaşandı. Zaten bu düşüşlerle beraber de bunu öngörebiliyoruz arkadaşlar. Total market cap 1.6 trilyon dolar seviyesinde. Bunun yanı sıra Bitcoin dominansında da bir geri çekilme var. Keza Ethereum dominansında da bir geri çekilme söz konusu. Haber gelişmelerimizi zaten biraz sonra sizlere paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Korku ve açgözlülük endeksi bu hafta içerisinde görmüş olduğu iyi seviyelerden bir tanesinde diyebiliriz. Ve 77 ile açgözlülük seviyesinde söyleyebilirim. Bunu size söyleyebilirim. Bitcoin şu anda dediğim gibi 42.000 dolar bandını koruyor. 42.185 dolar seviyelerinde seyrediyor. Ethereum'da da 2200 doların üzerindeki fiyatlamaların hala devam ettiğini söyleyebilirim. 2245 dolar seviyeleri Ethereum'da da fiyatlanmaya devam ediyor. Top 10'a yine devam edecek olursak BNB'de yine yükselişlerde, yani haftalık bazda en azından yükseliş gerçekleştirdi. Ripple tarafı bir haftalık zaman dilimi içerisinde 4.47'lik 4.5'luk bir düşüşle beraber 0.62 seviyesinde şu anda. Solana tarafı haftalık bazda 4.20 seviye oranında yükseldi ve 75 doların üzerinde fiyatlamaya devam ediyor arkadaşlar. Cardano bu hafta çok güzel bir hareket gerçekleştirdi. Keza Avalanche'da da aynı şekilde öyle. Cardano ve Avalanche tarafı yükselişlerine devam ediyor. Hatta özellikle Avalanche tarafında günlük bazda ve saatlik bazda yine değer kazanımının yaşandığını söyleyebilirim arkadaşlar size. Genel itibariyle aslında kırmızılı bir piyasa bizlerle birlikte hafta sonu nasıl olacak ve haftayı nasıl kapatacaklar, bu da bizim için önemli hususlardan bir tanesi. Şimdi detaylara geçecek olursak FED yöneticisi, zaten bunları size biraz önce anlatmıştım. Faiz indirimi için erken, tabii ki de biz de bunun erken olduğunu biliyoruz. Faiz indirimi için öncelikle gerekli olan, yani indirimi için olması gereken hususlardan bir tanesi, hani artık %2 seviyesine ulaştık ama %2'ye ulaştık diye direkt faiz indirimlerine başlayacak mıyız? Hayır, ipin ucunu zaten biz sıkı tutmaya devam edeceğiz. Açıklamaları kesinlikle gelecektir. Bunun yanı sıra da Şöyle bir hususta söz konusu, istihdamın da bir miktar gevşemesi bekleniyor. Hani hepimiz söylüyoruz, tüm uzmanlar söylüyor resesyon korkularını, bunu FED yöneticileri ve FED üyeleri bunu düşünmüyor mu? Tabii ki de düşünüyordur diye düşünüyorum ben de en azından. Bu nedenle tedbiri elden bırakmayacaklardır. Bu da onlardan bir tanesinin açıklamasıdır diyebilirim sizlere arkadaşlar. Bir diğer haber gelişmemiz ise FTX ve Celsius. Bildiğiniz gibi FTX geçtiğimiz sene 2022'nin sonunda Kasım ayının 5'indeydi yanlış hatırlamıyorsam iflas etti arkadaşlar. Yani hakkındaki suçlamalarla beraber işte sızdırılan haber gelişmeleriyle de birlikte FTX iflas etti. Kayyum diyelim artık, bir atama gerçekleşti ve aslında şimdi ondan sonra da iflas eden şirketlerden bir tanesi olan Celsius'la da yüklü Ethereum satışlarının gerçekleştiğini, yani varlıklarının içerisinde bulunan Ethereum'larının satışlarını yaptıklarını söyleyebilirim sizlere. On-chain verilerine göre zaten bu haber gelişmelerini biz aldık. Detayları geçecek olursak FTX ve Celsius Ethereum fiyatının son süreçte yeniden 2300 dolar seviyesine ulaşmasının ardından Ethereum transferleri gerçekleştirdi. Bununla alakalı haber gelişmemiz de bu yöndeydi. Yani yaklaşık olarak 5,16 milyon dolarlık bir satış işlemi demek bu arkadaşlar. Dilerseniz bir de Bitcoin tarafına bakalım isterseniz. Bitcoin grafiğine baktığımızda zaten burada gördüğümüz gibi 8 Aralık tarihinde 44.700 seviyelerinde son zamanların en yüksek seviyelerine çıktığını söyleyebilirim. 2021 senesinin ortalarına ve sonlarına doğru biz bu seviyeleri görmüştük. Çok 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 uzun bir süredir buralara şahit olmadığımız için yatırımcıların risk iştahını artıran unsurlardan bir tanesiydi tabii ki de. Ve tekrardan aslında tüm ülkelerde Bitcoin konuşuluyor hale geldi. El Salvador kâra geçti gibi gibi durumlar söz konusu. Hatta Ekonomi Bakanımızın yapmış olduğu açıklamada da hani kripto paralarla alakalı düzenlemede son aşamaya geldik açıklaması yapmıştı. Dün akşam saatlerinde yanlış hatırlamıyorsam bunu da size duyurmak isterim arkadaşlar. Şimdi grafiğe tekrardan geri dönelim. Son zamanlarda zaten yükselişler bir önceki tepe noktasını geçemedi ve hatta bizim için önemli seviyelerden bir tanesi, şu anki direnç noktalarından bir tanesi olan 43.000 dolar psikolojik direnç bölgesinin üzerinde kalamadığını görüyoruz arkadaşlar. Düşüşlerle beraber aslında bizim burada gördüğümüz gibi 41.385 seviyesine sarkmasını istemeyiz biz hafta kapanışlarında. Hatta ve hatta 40.000 doların aşağısına geçmesi önemli bir destek noktası, psikolojik destek noktasının kırılması anlamına gelecektir. Zaten pazartesi günü bildiğiniz gibi Kurumsal tarafından raporlamaları alıyoruz. Bu da bizim için önemli hususlardan bir tanesi olacaktır. Ama dediğim gibi haftalık kapanışlarda en azından 41 bin doların aşağısına sarkmaması gerekiyor. Sarkarsa zaten öncelikle 40 bin dolar ve sonrasında 38.500'lere kadar bir sarkma yaşanabilir. Ama bu seviyeler bizim için bir fırsat anlamına da gelebilir arkadaşlar. Eğer maliyetiniz varsa bu maliyeti azaltmak için de işlemler yapabilirsiniz. Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Tam tersi bir yönde ise önümüzdeki haftaya da pozitif başlayabilmek açısından 43 bin doların üzerindeki fiyatlamalara ihtiyacımız var Bitcoin tarafında arkadaşlar. Bir de Ethereum tarafına göz atalım isterseniz. Son zamanlardaki grafiğini inceleyelim. Evet. Ethereum tarafında da yine 8-9 Aralık tarihinde görmüş olduğu 2400 dolar seviyelerinin üzerine çıkmadığını görüyoruz son zamandaki fiyatlamalar içerisinde. En son 14 Aralık yani dün gerçekleştirmiş olduğu fiyatlamada 2332 seviyelerine kadar yükseldi. Ancak gelen satışların etkisiyle birlikte de Ethereum tarafında bir alt desteğe doğru fiyatlamalar yaşanıyor şu an içerisinde arkadaşlar ve şu anki fiyat seviyesi zaten 2232 dolar seviyesi. Bizim için 2220 seviyelerinin aşağısına sarkması demek 2143 seviyeleri anlamına geliyordu ve sonrasında 2100 seviyeleri de bizim için önemli bir destek noktası haline gelecektir arkadaşlar. Bitcoin gibi aslında haftalık kapanışını 2100 seviyesinin aşağısında gerçekleştirmemesine ihtiyacımız var ki bizim bir sonraki hedefimiz olan 2400 ve 2500 hatta neredeyse 3000 dolar seviyelerine kadar bir yolculuk Ethereum tarafında yapılabilsin. Bir de AVAX tarafına bakalım isterseniz. AVAX da son zamanlarda gerçekten ciddi oranda yükselen bir kripto para birimi. 10 Kasım 9 Kasım tarihinden itibaren yükselişleriyle beraber 11 dolar seviyelerinden burada gördüğünüz gibi 42 dolar bandına kadar yükseldi ve kritik bir fiyatlama yaptı yükselişleriyle beraber ve yatırımcısına muazzam bir para kazandırdı diyebiliriz. Özellikle spot değil de normal kaldıraçlı işlem yapan insanların güzel para kazandıklarını düşünüyorum en azından ben. Çünkü AVAX'ın yatırımcısı oldukça fazla ki CoinMarketCap'te de çok ciddi bir sıralamada en üst seviyelerde olduğunu da görüyoruz arkadaşlar. Şimdi fiyatlamaya baktığımızda aslında burada gerçekleştirdiği 12 Aralık tarihinde gerçekleştirdiği 42.89 seviyesini buradaki tepede ve buradaki tepede geçemediğini görüyoruz arkadaşlar. Bizim için önemli olan burada görmüş olduğu 42 doların üzerine tekrardan çıkabilmesi ve nihayetinde de 50 yani 45 dolar 50 dolarlara bir yolculuk yapması. Tam tersi bir durumda bu bandın yani 39 doların aşağısına sarkması kademeli bir şekilde bize 36 dolarlara taşıyacaktır. Ama önemli olan bizim buradaki yükselen trendi bozmamamız diyelim AVAX tarafında da. Bir de Polkadot tarafına bakalım. Polkadot da AVAX gibi yine piyasadan pozitif ayrışan kripto para birimleri arasında yer alıyor arkadaşlar. Evet, şu son 4 saatlik mumlarda çok çok güzel bir fiyatlama gerçekleştirmese de son dönemlerde gerçekten ciddi bir fiyatlama yaptığını düşünüyorum ben en azından. Çünkü projesi de sağlam bir kripto para birimi. Şu anda 7 dolar üzerinde fiyatlamasını sürdürüyor. 7 dolar bizim için önemli bir psikolojik destek noktası. Buranın aşağısına geçmesi kademeli olarak 6.70 ve 5.75-76 seviyelerine tekabül ediyor arkadaşlar. Tam tersi bir durumda haftalık kapanışını en azından 7 doların üzerinde kapatırsa bizim için 7.89-90 seviyeleri ve 8.80 seviyeleri önemli olacaktır, konuşuluyor olacaktır önümüzdeki hafta içerisinde en azından. Son olarak Atom tarafına bakalım. Cosmos Atom tarafında da yine Polkadot gibi yükselen bir trend, AVAX gibi yükselen bir trend söz konusu. Ancak şurada bir ihlal ettirildiğini görüyorsunuz. Bu son 4 saatlik zaman dilimi içerisinde arkadaşlar. Şu anda da 11 doların üzerinde fiyatlamasını sürdürüyor. Bizim için önemli olan bu 11 dolarları koruması. 11 doları korumasıyla beraber aslında bir önceki tepelerden bir tanesi olan 12 dolar seviyelerine doğru bir yolculuk yapmasını bekleyebiliriz. En azından haftalık kapanışını 11 doların aşağısına yapmasını beklemeyiz. Yaparsa şayet 10 dolarlarda bir geri çekilme yaşayacağız Atom tarafında. Evet arkadaşlar, haftayı biraz negatif kapattığımızı söyleyebilirim. Önümüzdeki hafta çok çok daha güzel olması ümidiyle diyorum. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Herkese iyi hafta sonları dilerim.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.